Merhaba arkadaşlar, son dakika üzücü bir haber ile karşınızdayız. Maalesef İzmir'in Seferihisar açıklarında 4 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Ayrıntılara hep beraber bakacağız. Videomuza geçmeden önce son dakika gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Son dakika Ege Denizi'nde İzmir'in Seferihisar ilçesi açıklarında saat 20.20'de 4 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Deprem yerin 7 kilometre derinliğinde gerçekleşti. İçişleri Bakanlığı Afet ve Acil Yardım Yönetmenliği Başkanlığı'nın yani AFAD'ın internet sitesinde yer alan habere göre Ege Denizi'nde İzmir'in Seferihisar ilçesi açıklarında saat 20.20'de 4 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Deprem yerin 6.97 kilometre derinliğinde gerçekleşti. Olumsuz herhangi bir ihbar olmadığı açıklandı. Depremin ardından AFAD'dan yapılan ilk açıklamalara göre Seferihisar açıklarında meydana gelen deprem sonrası an itibarıyla olumsuz bir ihbarın bulunmadığı bilgisi alınmıştır ifadelerine yer verildi. Yani şu anda depremde herhangi bir can veya mal kaybı yok. Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü ise Ege Denizi'ne meydana gelen depremin şiddetinin 3.9 olarak ölçtü. Kandilli'nin verilerine göre deprem yerin 7.8 kilometre derinliğinde gerçekleşti. Biz de buradan tüm İzmir halkına geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Son günlerde Ege'de artan depremler üzerine bu konuda herkesin tedbirlerini alması gerektiğini düşünüyorum. Deprem çantası gibi birçok tedbirin alınması gerekiyor arkadaşlar. Umarım siz de tedbirinizi almışsınızdır. Tüm İzmir halkına geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Umarız herhangi bir şey yoktur. Videomuzun sonuna geldik. Son dakika gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.